Allah-insan ilişkisi, İnsan ve insanın yaratılışı. Etkinlik üç. Şüphesiz biz insanı en güzel biçimde yaratmışızdır. Tin Suresi dördüncü ayet. Bu ayette bahsedilen, insanın en güzel biçimde yaratılması ifadesiyle anlatılmak istenen ne olabilir?
Kur'an-ı Kerim'de Tin Suresi dördüncü ayette geçen, "Şüphesiz biz insanı en güzel biçimde yaratmışızdır" ifadesi, insanın fiziksel, zihinsel ve ruhani boyutlarıyla mükemmel bir şekilde yaratıldığını vurguladığını düşünüyoruz. Bu ayetin anlamını derinlemesine şu şekilde açıklayabiliriz. bir. Fiziksel mükemmellik. İnsan bedeni, anatomik ve fizyolojik açıdan eşsiz bir denge ve uyumla yaratılmıştır. Duyu organları, hareket kabiliyeti, beyin fonksiyonları gibi özellikler, insanı diğer canlılardan üstün kılan detaylardır. Örneğin, Allah gökleri ve yeri hikmetli olarak yarattı, size şekil verdi, şekillerinizi de güzel yaptı. Dönüş de ancak O'nadır. Tegâbün Suresinin üçüncü ayetiyle Yüce Allah'ın bu mükemmel fiziki yapıya işaret ettiğini düşünüyoruz. iki. Akıl ve İdrak Yeteneği. İnsan, düşünebilen, öğrenebilen, irade sahibi ve ahlaki tercihler yapabilen bir varlık olarak yaratılmıştır. Bu yetenekler, insanın ahsen-i takvim yani en güzel surette yaratılmasının bir parçasıdır. Nahl suresinin yetmiş sekizinci ayetinde Yüce Allah'ın, sizler hiçbir şey bilmez bir durumdayken Allah sizi analarınızın karnından dışarı çıkardı, şükredesiniz diye size kulaklar, gözler, kalpler verdi, buyruğunun, insana bahşedilen bu üstün özellikleri hatırlattığını düşünüyoruz. üç. Ruhani ve ahlaki potansiyel. Ayetteki en güzel biçim ifadesi, sadece bedensel değil, aynı zamanda insanın manevi kemale ulaşma kapasitesini de kapsar. İnsan, iman, takva, adalet ve merhamet gibi erdemlerle Allah'a en yakın varlık olma potansiyeline sahiptir. Ahzab suresinin yetmiş ikinci ayetinde Yüce Allah, emaneti göklere, yerküreye ve dağlara teklif ettiğini ama onların bunu yüklenmek istemediğini, emaneti insanın yüklendiğini bildirir. Bu sorumluluğu üstlenme yetisinin de insanın üstünlüğünü gösterdiğini düşünüyoruz. dört. İmtihan ve sorumluluk. İnsanın bu mükemmel yaratılışı aynı zamanda bir imtihan vesilesidir. Tin suresinin devamındaki beşinci ayette, sonra onu aşağıların aşağısına indirdik, diye bildirilmesi, insanın potansiyelini kötüye kullanması halinde düşebileceği seviyeyi hatırlatır.
Bunlar, insanın irade ve özgürlükle sınandığını, asıl değerinin iman ve salih amelle korunabileceğini gösterir. beş. Sanatsal ve hikmetli yaratılış. Ayet, Yüce Allah'ın insanı bir sanat eseri gibi en ince detaylarla yarattığına da işaret ettiğini de düşünüyoruz. Müminun suresinin on dördüncü ayetinde olduğu gibi Yüce Allah, ardından nutfeyi, yani döllenmiş yumurtayı, alakaya, yani rahimde asılıp beslenen embriyoya çeviriyor, alakayı şekilsiz et görünümünde yapıyor, bu etten kemikler yaratıyor, daha sonra da kemiklere adale giydiriyoruz, nihayet onu bambaşka bir varlık halinde inşa ediyoruz. Yapıp yaratanların en güzeli olan Allah çok yücedir, buyurarak, bu hikmetli yaratılışı tefekkür etmeye davet ettiğini düşünüyoruz. Sonuç olarak bu ayet, insanın fiziksel, zihinsel ve ruhani olarak eşsiz bir varlık olduğunu, ancak bu üstünlüğün ancak Allah'a kulluk ve ahlaki erdemlerle korunabileceğini hatırlatır. İnsan, yaratılış amacını unutup, nefsine yenik düştüğünde, esfele safilin, aşağıların aşağısı, seviyesine düşebilir, fakat iman ve salih amelle ahseni takvimdeki konumunu koruyabilir. Bu nedenle ayetin, hem bir övgü hem de bir uyarı içerdiğini düşünüyoruz. İnsanın, yaratılış gayesini unutmaması ve potansiyelini iyilik için kullanması gerekir.